Ay ay hay hay ha. <laughs> Hepinize merhaba arkadaşlar, benim adım P0gP. Hayır, inanamıyorum. O kadar geride mi kaldık ya? Hepinize merhaba arkadaşlar, benim adım P0gP. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Neye devam ediyoruz peki? <laughs> Kafam benim 500. Hepinize merhaba arkadaşlar, benim adım P0gP. Penumbra'ya kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son seks yapmıştık. Şimdi burada bracelet mi ne bir sikim olacak. Şurada emergency wristband. Şimdi burayı some electrical device on it. Açamıyorum burayı. Last time I had to relax info. Şu an ne yapmam gerektiğini kesinlikle bilmiyorum. Yani I wonder what use could I have. Tamam, şimdi bunu taktım. Hadi şimdi elimi götüme mi sokacağım? Anlamıyorum ki. Buraya girmeyi bulmam lazım. Dur bakayım. Sanki burada bir şey saklıyorlar. Aha. O zaman nope. İğneyi soksam? Nope. Alkol döksem? I need to start thinking straight. What made me think that they go together? Anan made me think that. Allah'ın gerizekalısı. Şunu kıramıyor muyum? Allah Allah. Adamın gözlerine ihtiyacım var ama o kapıyı açmak için, ama adamın gözlerini almak için de başka bir şeye ihtiyacım var. Dur bakayım. <sighs> Oh, sırtım ağrıyor. O daha bunu dinlemedim mi ya?
Christ, you look worse.
Of. Iris scanner istiyor. Şimdi burası sanırsam açılmayacak.
Aha. Aha. Ne oluyor?
Your mind space is mottled as a lime. See here, A is for alliteration. B is for bohemian. C is for carcinogenic.
Carcinogenic. So many long words taking up space in my new home.
So many long words taking up space in my new home. Here, let me do a little spring cleaning. There. You didn't need the periodic table, did you?
Ne yaptım abi ben? Biri bana ne yaptığımı söyleyebilir mi? Yalvarıyorum biri bana. Allah'ım. Ne yaptım? Ne yaptım ben? Şimdi kalkınca özel büyülü güçlerim mi olacak? Özel süper güç. Ne oluyor ya? Kapı açılmış.
Damn it! <sighs> For a moment there, I really thought that might have been curtains.
Ben ne yaptım? Yani ilacı kendime böyle yolda buldum, ilacı sokunca. Ha, hasta oldu. Ha! Ha siktir. Anladım. Bu da göz olacak. Anladım. Bak dedim size gözün malzemesini buradan alacağız diye. Şimdi library'e gidebiliriz. Hadi library. Burada baş. Hadi o zaman siktirip gidelim. Şimdi yaratık çıkacak ama gene. Hadi Allah'ım bismillahirrahmanirrahim. <laughs> Bu oyunda, bu Penumbra'da ilerleme kat etmek ne kadar zor arkadaş ya. Yani very big cat. Very sweet cat. Açıl lütfen. Library'e gidiyorum değil mi?
How peculiar. I could have sworn we remembered there being a door here before.
Evet.
How queer. What's in that direction? <laughs> Oh, silly old me.
Ananı sikeyim senin.
I haven't got any hands to point with, have I?
Orospu çocuğu senin ya.
No, not that way. You sure you know where we're going? Didn't we pass the door just back there?
Ne oluyor abi? E burada işte.
You see? You silly Billy. It was here all along.
Sikeceğim seni ama bak.
Would you like Uncle Clarence to take the steering wheel for a while? <laughs> You should see your face.
Orospu çocuğu ya. Ne yapmaya çalışıyorsun anlamadım. Problemi ne ya? Allah Allah. Kapıyı niye yok ediyorsun arkadaşım? Sen benim değil misin? Benim içim.
<laughs> This is actually gonna be fun.
<laughs>
Perhaps I won't get you killed after all.
Oha. Ne kadar gerçekçi. Allah'ım çok seksi. I'm at a pay for trying to go home. All of my change I spent on you. Where have the times gone, baby? It's so wrong. Where have the times we were for two? Yeah, I know it's hard to remember the people we used to be. It's even harder to picture now you're not here next to me. You say it's too late to make it, but is it too late to try? And on our time that we wasted, all of our bridges burned down. I wasted my life, you turn out the light. Now I paralyzed, still stuck in... Aha, bateri. Ya bu kapıyı nasıl bulduğumu soruyorsanız ben o kadar gerizekalı değilim. Daha ne yapayım yani? Orada geri geri mi gideceğim o kadar yolu? Al al şu al! Bunu yıkabilmem awkward değil mi biraz? Yıkamamam lazımdı. Oku. Oo!
Oh, diddums.
Aa!
Daddy popped his clogs. Boo bleeding who. Get on with it, will ya?
Get on with it.
Oh, my God. He's dead. Quick, if he hasn't started to smell, give him the kiss of life.
Öpebiliyor muyum gerçekten? Abi ben iğrenç bir çocuk oldum çıktım. İğrenç bir çocuk oldum resmen ya. Boom! Çok iyiyim. Çok iyi oynuyorum.
Click to continue. Vay amına koyayım ya. Dünyanın en garip mekanından modern bir kütüphaneye, sonra da yer altına gidiyoruz. Ay sikeyim böyle mantığı ya. Bunlar kafama düşecek, Mortal Kombat gibi öleceğiz sonra. Bu ne, trampolin mi? <clears throat> Large wooden board. Böyle mi yapacağım? Yok, yapmayacağım. Abi yeter artık ama ya. Bu oyunun puzzle'ları beni sıkmaya başladı yani. Bu kadar mıydı? Allah'ıma şükürler olsun. Yapamıyorum o jump şeklini. Onu çok iyi yapıyordum yani. Unuttum sonra. İyi bari lan. O kadar da kötü durumda değiliz değil mi? Değil mi? Hadi hadi hadi, olacak olacak, oldu. Ha! Allah'ım o ne? Allah'ım atlama geri zekalı.
Hell.
Niye atlıyorsun geri zekalı ya?
I mean, good. Yeah, more monkeys for the incinerator.
Niye oraya masaj mı yapayım sana?
Shut up.
Bunu mu istiyorsun geri zekalı? Masaj mı yapayım? Ah! Sırtına çıkıp. Kafanı niye oraya sokuyorsun? Salak, ben dedim sana masaj yapmayacağım diye. Dedim atlamam. Amına koyayım, bu ne şimdi? Gel. Gel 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 gel. Hop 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 hop. Aman aman. Anladım ne yapacağımı. Keşke diğer varili aşağı atmasaydım geri zekalı gibi. Evet. Clever shit Bugrahan, amına koyayım ya. Oh. En azından ne yapacağımı biliyorum.
Hadi. Niye çıkamıyorsun arkadaş? Dur. Biraz ileri. Dur dur düşme. Dur dur. Hah. Allah Allah. Siktir git buradan. Çek onu da aşağı. Çek! Çek çekerek çek çek çekerek çek çek çekerek çek çek çekerek çek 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 çek. Gustavo Libarada si va pirora porque chiquita bearaso. Sen dur burada. Sen ne yapacağımı anladım. Dur dur abi, ne yapıyorsun? Hay amına kodumun şizofreni ya. Lan! Siktir git. Abi düştüğüm yere bak. İç şu amına kodumun ilacını. Çık. Çık hadi yukarı. Orada artificial bilmem ne skin var. Evet, aa, diğerini almayı unuttuk bak. Diğerini vermemiş bana, görüyor musunuz? Şu an bir tane var elimde. Bu oyunu autosave'in amına koyayım çünkü ben. O yüzden aynen. Ah!
Holy hell!
Oh!
I mean, good. Yeah. More monkeys for the incinerator. Shut up.
Sen sus lan pezevenk. Ne yapacağım şimdi seni? Götüme mi sokacağım anlamıyorum ki. Bir saniye. O ışıkmış sadece. Bir saniye buldum galiba. Şuradaki taşla bir alakası.
Anladım. Allah'ım ya. Ya ben niye bu kadar iyiyim bu oyunda?
You know, it really is quite amazing.
Siz bana onun açıklamasını yapar mısınız?
You monkeys and your problem solving. How do you manage it with such small, singular brains? Isn't it terribly quiet not hearing the thoughts of every one of your brothers?
Evet. Acayip rahatsız ediyor ama ne yapayım? Göte giren şemsiye açılmaz derlermiş. İçimdeki ses. Bak ya. Ya amına kodum kutuları. Her oyun aynı şey. Sürekli benden bir şey saklıyorsunuz ya. Answer.
You came!
You came! I guess I didn't really expect you to bother.
I guess I didn't really expect you to bother. My lab partner's such a pessimist.
My lab partner is such a pessimist.
Was such a pessimist.
Was such a pessimist.
It kind of rubbed off on me. He tried to make it through to me not too long ago. I guess he's a... You'll have to make a quick detour over the surface next, but be careful.
But be careful. If the cold doesn't kill you, well, let's just say I didn't pick the safest locals for my last ditch survival attack.
If the cold doesn't kill you, well, let's just say, okay, good news. Good news, good news.
Yeah, I got a cure.
Oh, yeah. Think I've got a cure.
Well, it's not really what you call a cure cure, but it should be enough to help ya.
Well, it's not really what you call a cure cure. It should be enough to help. I don't think I'm infected. I was careful. Well,
Ha siktir git ya.
Yeah.
Amına koyacağım ya. I had my doubts by then, but I didn't have much choice. I resolved to find Amabel. Ama götebel. <laughs> Arkadaşlar çok uzadı ya. Ben bu bölümü burada bitireceğim, yoksa sabah alırım başımı sabaha kadar giderim.
Oh, I'm not actually cold, you understand.
300 subscribers'da bu arada live stream yapmayı düşünüyorum.
I'm just trying to make you feel better.
League of Legends korku oyunu falan filan, haberiniz olsun.
Huh. Very inefficient thing, your brain.
Hepinizi çok seviyorum. İzlerken beğenip eğlendiyseniz beğenip favorilerinizi eklemeyi unutmayın.
Gives off lots of heat.
<laughs> Günlük videoları kaçırmamak için arkadaşlarımdan biri olun ve götümü elleyin. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hepinizi çok öpüyorum. Bay bay.